Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi beş Haziran iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi sorumluluklarınızdan kaynaklı olarak olumsuzluk içerisinde hissetme ihtimaliniz var. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Boş vakitlerinizi de en iyi şekilde değerlendirmeye çalışın. Gün içinde işlerin planlandığı gibi gitmemesi seni panik içine sürükleyebilir. Fakat sakin kalıp, kendine güvenen bir tavır ile hareket ettiğinde yaşanan durumların içinden kolayca çıkabileceksin. Ayrıca aşk hayatın ile ilgili yeni gelişmelerin yaşandığı bir gün olabilir. Yaşanan gelişmeler karşısında aceleci davranmamalı ve ufak gelişmelerin keyfini çıkarmalısın. Güzel ve sakin bir gün seni bekliyor, anı yaşayıp gününün tadını çıkarmanı tavsiye ederim. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçsel sorunlarınızı birlikteliğinize çok fazla yansıtmaktan kaçınmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmaya çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün hata yapmaktan kaçınmalısınız. Sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız da var. Mesleki aksaklıkları tamamen ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirme altına almaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, beklenmedik bazı olaylar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz durum karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Her şeyden önce kendinize güvenmeniz gerekmekte. Adım adım ilerlemeniz sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. Daha dengeli olmaya çalışın. Bugün gelirini arttırabileceğin yeni fırsatlar ile karşılaşabilirsin. Bu durum seni heyecanlandırırken, geleceğe dair tüm planlarına etki edecektir. Dikkatli davranmanı ve elindeki fırsatları iyi değerlendirmeni tavsiye ederim. Ayrıca bugün aile bireylerinin sana ihtiyacı olabilir. Desteğini göstermen, ilişkilerini güçlendirecek ve seni de rahatlamış hissettirecektir. Takındığın destekçi ve anlayışlı tavır ailen ile duygusal anlar yaşamana neden olabilir. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmanız gerekiyor. Dengeli ve tutarlı olmalısınız. Boğa burcu, kariyer yorumu.
İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Fırsatları mutlaka değerlendirme altına almanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, çevrenizdeki insanların bazı yaklaşımlarından fazlasıyla rahatsız olabilirsiniz. Sizi rahatsız eden her ne varsa ondan uzak durmaya çalışın. Elinizden gelenin en iyisine ihtiyaç duyabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Her şeyi kontrol altına alabileceğiniz bir süreçtesiniz. Artık değiştiremeyeceğin ve elinden bir şey gelmeyen konular ile ilgili endişelenmeyi ve üzülmeyi bırakmalısın. Hatalarını ve kendini olduğun gibi kabullenmeli ve önüne bakmaya çalışmalısın. Geçmişten aldığın dersler ile ilerlemeye devam ettiğinde, kendini daha güçlü ve emin adımlar atarken görmek seni de şaşırtacaktır. Ayrıca ikili ilişkilerinde bazı tartışmalar yaşayabilirsin. Sana tavsiyem kendini açıklamak için ısrarcı davranmaman ve konuları zamana bırakman olacaktır. Böylece yeni bir haftaya başlamadan önce kendine dinlenmek için zaman ayırabilir ve enerjini yükseltebilirsin. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Dengeleri zorlamaktan kaçınmanız gereken bir gün. Hata yapmamaya çalışın. Birlikteliği olmayanlar için de yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Bugün, gelir ve gider arasında denge kurmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkilerle ilgili konularda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzlukları geride bırakma şansınız varsa bu doğrultuda hareket etmeye çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun atmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün özellikle özel hayatında takındığın tavır senin için oldukça önemli. İlişkinde çeşitli sorunlar gündeme gelebilir. Bu sorunlar karşısında fazla inatçı ve gururlu bir tavır takınman, içinde bulunduğun durumu daha da zorlaştıracaktır. Empati yeteneğini ön planda tutup, daha sakin ve uzlaşmacı bir tavır sergilemeni tavsiye ederim. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce kendine ve isteklerine vakit ayırman senin için önemli olacaktır. Bu sayede yeni bir haftaya enerjik ve motive başlayabilirsin. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Sınırların bilincinde olmaya çalışın. Yengeç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak daha kontrollü olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşık olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Hata yapmamanız gerekiyor. Bugün, finansal durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Dengeleri zorlamamanız sizin açınızdan çok daha iyi olmaya başlayacaktır. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevresel koşullara uygunluk göstermeye çalışmalısınız. İçinde bulunduğunuz durumlar karmaşıklık gösterecek olsa da üstesinden gelme şansınız var. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya devam etmeniz gerekiyor. Bugün özellikle kariyer anlamında içine sinmeyen bazı durumlar hakkında güvendiğin insanlarla iletişim içine girmen mümkün. Sıkıntılarını ve düşüncelerini paylaşman, yeni bir bakış açısı kazanmana ve sorunları olduğundan daha büyük bir hale getirmemeni sağlayacaktır. Öte yandan yeni bir haftaya başlamadan önce partnerin ile ilgilenmek, ilişkin için önemli olabilir. Yoğun geçen günlerde partnerine zaman ayıramaman, konuşulması gereken konuları gündeme getirebilir. Sana tavsiyem sakin ve açıklayıcı davranman olacaktır. Aslan Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacaksınız. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece mutluluğa ulaşmanız çok zor olmayacak. İlişkinize uygun adımlar atın. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissetme ihtimaliniz var. İşlerinizi kısa zaman içerisinde halletmek için harekete geçmelisiniz. Dengeli olmanız gerekiyor. Bugün, maddi anlamda daha tutarlı olmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla olumlu iletişim kurma arzunuz var. Sınırlar karmaşık olsa da üstesinden gelmeyi başarabilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün uzun zamandır ertelediğin konuların üzerine eğilmek isteyebilirsin.
Bu durum yeni bir haftaya başlamadan önce rahatlamanı ve hafta içinde işlerinin birikmemesini sağlayacaktır. Son zamanlarda sorumluluklarını gerçekleştirmekten sıkıldığın için yapman gereken işleri erteliyor olabilirsin. Enerjini ve motivasyonunu arttırmak adına kendinle ilgilenmeni ve yapmaktan hoşlandığın aktivitelere vakit ayırmanı tavsiye ederim. Ayrıca çevrenden aldığın bazı asılsız dedikodular canını sıkabilir. Gereksiz dedikoduları kafana takmamalı ve kendine güvenerek seçtiğin yolda ilerlemeye devam etmelisin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeye çalışın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir süreçtesiniz. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik gösterme şansınız bir hayli yüksek. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya adım adım ulaşacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gün. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha iyiye gidebilir. Bilinçli olmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Abartıdan kaçınmanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, sosyal hayatınızı düzenlemek için yeni kararlar alacak ve önünüze çıkan sorunları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalısınız. Her şeyin istediğiniz gibi olması için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Hızlı hareket etmek zarar verici olabilir. Bugün özel hayatında yaşanan gelişmeler gündeminde olabilir. Kendine güvenen tavrını takınmalı ve karar veremediğin konuları gün yüzüne çıkarmalısın. Kendini ön plana koyarak düşünmeli ve seçimlerinde mantığını tamamen bir kenara bırakmamalısın. Yeni bir haftaya başlamadan önce kafandaki soru işaretlerini gidermek, motivasyonunu ve enerjini hafta içinde oldukça etkileyecektir. Ayrıca kendini rahatlatmaya odaklandığın bugün de isteklerini gözeterek, kendin için keyifli zamanlar yaratabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygularınızı ifade ederken biraz tutarsız davranacaksınız. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sıkıntıları çözüme kavuşturma arzunuz var. Biraz beklemede kalmalısınız. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşmanız çok da zor olmayacak. Dengeli ve tutarlı adımlar atabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi şekillenmeye başlayacak. Bugün, gelir ve gider arasındaki olumsuzlukları ortadan kaldırmaya çalışın. Tutarlı olduğunuz takdirde rahat nefes alabilirsiniz. Dengeli olmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, yaşamsal konularda biraz sabırlı olmaya çalışmalısınız. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandığınız adımları atmaya odaklanın. Sabırlı olduğunuz sürece herhangi bir aksaklık da yaşanmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Bugün isteklerin doğrultusunda hareket edeceğin bir gün olabilir. Kendini ön plana koymalı ve isteklerini ertelemeyi bırakmalısın. Yeni bir haftaya başlamadan önce kendine ve isteklerine vakit ayırman sonucu böyle bir güne ihtiyacın olduğunu sen de fark edeceksin. Fakat finansal anlamda daha dikkatli davranmalısın. Kendini ödüllendirmek adına bazı harcamalar yapman mümkün. Fakat fazla savurgan davranman ileride birçok finansal problemi beraberinde getirecektir. Akrep Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklentilerinizin dışında gelişmeler gündeme gelebilir. Herhangi bir hata yapmamaya çalışın. Birlikteliğinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edin. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün sabırlı adımlar atmalısınız. Koşullar zaman zaman değişim gösterebilir. Başarı olarak adlandırdığınız noktaya ulaşma konusunda sorun yaşanmayacak. Bugün, elinize geçen fırsatları daha net değerlendirme altına almaya çalışın. Bilinçli olduğunuz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Kontrollü olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün daha sert ve zorlayıcı enerjiler alıyorsunuz. Özellikle ikili ilişkilerde sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. Olumsuzlukları ortadan kaldırmanız gereken bir gün. Her şey daha karmaşık olmadan önlemler almanız gerekiyor. Bugün iletişim yeteneğinin fazlasıyla yüksek olduğu bir gün. Zamanını sevdiklerin ile vakit geçirmeye ayırabilir ve enerjini yükseltebilirsin. Ayrıca iletişimdeki başarın aşk hayatına da olumlu yönde yansıyacaktır. Eğer bir ilişkin varsa, partnerinle arandaki tatsızlıkları çözmen mümkün. Bir ilişkin yoksa yaşanacak yeni gelişmeler seni oldukça heyecanlandıracaktır. Senin için pozitif geçecek bugün de sadece finansal konulara dikkat etmen gerekebilir. Hakkın olan için diretmeli ve kendini geri plana atmamalısın. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek anlaşmazlıklar yaşanacak. Birlikte olduğunuz kişiye karşı daha anlayışlı yaklaşımlarda bulunun. Adım adım ilerlemeniz gereken bir gün. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmayın. Hata yapmamalısınız. Bugün, elinize geçen fırsatları daha net değerlendirmeniz gerekiyor. Her şeyin istediğiniz gibi olmasını istiyorsanız biraz daha beklemede kalmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün sizi memnun edecek bazı etkiler alabilirsiniz. İçsel sorunların ve sıkıntıların tamamen geride kalmasını sağlamalısınız. Adım adım ilerlemenin yollarını aramanız gerekiyor. Hızlı hareket etmek zorlayıcı olabilir. Bilinçli olmanız gerekmekte. Bugün özel hayatın ile ilgilendiğin bir gün olabilir. Partnerinle aranda yaşanan ufak çaplı sorunları çözmek için ilişkine zaman ayırman, olayları olduğundan büyük bir hale getirmeden engellemeni ve uzlaşmaya varmanı sağlayacaktır. Ayrıca ailen ile ilgili beklenmedik durumlar yaşanabilir. Bu sebeple ailene destek olmak isteyebilirsin. Özellikle maddi anlamda işlerin senin açından iyi gitmesi, aileni desteklemen konusunda seni oldukça rahatlatacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal adımlar atabilir ve birlikte olduğunuz kişiyi şaşırtabilirsiniz. Hata yapmamanın yollarını aramanız gerekiyor. Güzel gelişmelere hazırlıklı olun. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, başarıya odaklanmanın yollarını aramalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Dengeleri koruma noktasında adımlar atmalısınız. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda sorun yaşanmayacak. Gelir ve gider arasındaki dengeyi korumakta zorlanmayacaksınız. Her şey daha iyiye gidebilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi geriye çekmek, zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamak isteyeceksiniz. Aldığınız etkilerden doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece herhangi bir aksaklık yaşanmayacak. Daha sabırlı ve aktif olmanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün aile içinde yaşanan bazı gerginlikler keyfini kaçırabilir. Fikir ayrılıkları yaşayabilir ve düşüncelerini savunurken sert bir dil kullanabilirsin. Fakat bu tavır, içinde bulunduğun durumu daha da zorlaştıracak ve içinden çıkılamaz bir hale getirecektir. Bu sebeple daha sakin kalaya özen göstermeli ve olayın sıcaklığının geçmesi için hem kendine hem ailene zaman tanımalısın. Ayrıca son zamanlarda sağlığını fazlasıyla ihmal ediyor olabilirsin. Bu sebeple kendine dinlenmek ve gerginliğini üzerinden atmak için zaman ayırmanı tavsiye ederim. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, birlikte olduğunuz kişiye kendinizi daha net ifade etme şansınız var. Birlikteliğiniz açısından belirleyici olabilecek adımlar atacaksınız. Hata yapmayacaksınız. Mutluluğa ulaşma şansınız var.
Kova burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, koşullar değişim gösterecek olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Bugün, maddi koşullara uygun adımlar atmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kuramadığınız sürece her şey daha karmaşık olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün düşündüklerinizi uygulama konusunda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece daha rahat ve keyifli hissetmeye başlayacaksınız. Biraz daha kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Bugün yaşanan beklenmedik durumlar seni oldukça şaşırtabilir. Ne tepki vereceğinden emin olmadığında, olayları gözlemlemek ve değerlendirmek için kendine zaman ayırmanı tavsiye ederim. Bu sayede erken ve yanlış bir tepki göstermekten kaçınabilir ve beklenmedik durumları kendi lehine çevirebilirsin. Öte yandan senin için keyifli geçecek bugün de kendinle ve hobilerinle ilgilenebilirsin. Yeni bir haftaya başlamadan önce enerjini yükseltecek aktiviteler ile ilgilenmen, haftaya oldukça motive başlamanı sağlayacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda istenmeyen sorunlarla ya da sıkıntılarla karşılaşmayacaksınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha iyiye gidebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, içinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, parasal durumunuzu çözüme kavuşturmaya çalışın. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.